Saygıyla selamlıyorum. Yeni dönemin yani hayatınızda araştırma ve bilginizi artırma dönemi olan üniversite tercihinizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ve size başarılar diliyorum çünkü sizin başarınız ülkemizin geleceğini belirleyecektir. Onun için ben şu anda ülkemizin geleceğini yönetecek olan hanımefendiler ve beyefendilerle beraberim. Onun için mutluluk duyuyorum. Size tercih konusunda ve İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi hakkında bana verilen sürede bilgi arz etmek istiyorum. Tercih çok önemlidir. İnsan hayatının belli evreleri vardır. Doğum, ilkokula gitme, evlenme, iş alma, bunlardan birisi de üniversiteye başlamadır. Onun için bu sizin hayatınızın geleceğini belirleyecektir. Eğer tercihinizi iyi yaparsanız ve sevdiğiniz konuda üniversite eğitimini yaparsanız o zaman başarılı olursunuz. Onun için siz bu önemli aşamada dikkatli olmanız gerekir. Tabii burada diğer bir hususta üniversite, hangi üniversiteye gideceksiniz? Şunu belirtmek istiyorum ki bu topraklar üzerinde açılmış olan bütün üniversitelerimiz bizimdir. Onun için üniversitelere de başarılar diliyorum. Sabahattin Zaim Üniversitesi İstanbul'un bir bakıma merkezi olan Küçükçekmece'de 650 dönüm üzerinde tarihle doğanın birleştiği bir konuma sahiptir. Ve bu üniversite ülkemizin tarihinde önemli hizmetler yapmış olan, ilme ve bilime önem veren İlim Yayma Vakfı'nın kurduğu bir üniversitedir. Üniversitemiz 50 yıllık tarihi döneminde, yani üniversite yeni kuruldu ama İlim Yayma Vakfı ve Derneği 50 yıldır bu ülkenin bilimsel gelişmesine önemli katkılarda bulunmuştur.
Ülkeyi yöneten birçok insanımıza, zeki, kabiliyetli, maddi açıdan sıkıntı içinde bulunan birçok insanımıza üniversite eğitimi yıllarında imkan sağlamıştır. Onların yetişmesinde, yurt içinde, yurt dışında eğitim görmesinde katkıda bulunmuştur. Onun için bu milletimizin bir bakıma ilim vizyonudur. Bu kurumun, yani İlim Yayma Vakfı'nın kurduğu üniversitenin de vizyonu geleceğimiz olan gençleri iyi eğitmektir. Onları bilgiyle donatmaktır. Bildiğiniz gibi bilgi insan için güçtür. Bu bakımdan üniversitemiz bir bakıma kar amaçlı değil, üniversitemiz iyi kabiliyetli gençlere ortam sağlamayı temel hedef bilmektedir. Onun için üniversitemiz 6 yıllık bir mazisine sahip olmasına rağmen 2 dönem öğrenci mezun ettik. Oldukça Türkiye'de ve uluslararası alanda tanınan bir üniversitedir. Kütüphanelerimiz, yurtlarımız vardır. Hanımefendiler için, beyefendiler için üniversitenin bünyesinde yurtlarımız vardır. Ziyaret ettiğinizde göreceksiniz ki 600 bin metrekare, yani 650 kilometre karenin içerisinde tarihi yapısıyla doğayla bütünleşmiş bir üniversitedir. Bu çevrede öğrencilerimiz adeta Cambridge, Oxford üniversitelerinin sahip olduğu fiziki yapıya sahiptirler. Bunu da size arz etmek istiyorum. Türkiye'de tanınmış, deneyimi olan, daha önce hem üniversitede hem de ülke yönetiminde etkili olan üniversite hocalarımız var. Burs imkanlarımızı burada bir bir anlatmama gerek yok. Sitemize girdiğiniz zaman bunları da göreceksiniz. Üniversitemizde oldukça özgür bir atmosfer var. Kültürel alanda önemli çalışmalarımız var. Öğrencilerimiz farklı derneklerle, farklı etkinliklerle entelektüel hayatın içerisinde üniversiteyle bütünleşmektedirler. Üniversitemizde özellikle reel hayatla ilgili öğrencilerimizi bilgilendiriyoruz. Ve diyoruz ki ilim, bilgi uygulanırsa anlam ifade eder. Onun için bizim öğretimimiz, eğitimimiz sorun çözme ve kapasite geliştirmeye yöneliktir. Sadece biz öğrencilerimize teorik bilgi vermiyoruz.
bu bilginin nasıl uygulandığını, kariyer merkezimizle bu bilgilerin reel dünyada nasıl olduğunu staj imkanlarıyla sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu açıdan bizim üniversitemiz geçmiş birikimden yararlanarak günün sorunlarına çözüm arayan ve gençlerimizi geleceğe hazırlayan bir niteliğe sahiptir. Bu çerçevede bizim üniversitemizde 3 dil stratejisi dediğimiz temel bir stratejimiz vardır. Biz diyoruz ki üniversitemizde hangi bölümü, hangi fakülteyi tercih edersen etsin, biz öğrencilerimize parasız olarak 3 dili öğretmeye hedefliyoruz. Niçin 3 dil? Çünkü biz öğrencilerimizi geleceğe hazırlıyoruz. Bunlardan hiçbir masraf almıyoruz. Derslerinin olmadığı zamana bu dil eğitimini yaygınlaştırıyoruz. Ayrıca bölümlerimizde İngilizce, Arapça ağırlıklı eğitim verilmektedir. Bu dillerden birisi İngilizcedir. İngilizce bugün küresel bir dildir. Ve öğrencilerimize üniversiteyi bitirmeden önce İngilizceyi iyi öğrenmeleri için parasız olarak her türlü imkanı sağlıyoruz. İkinci dil, İngilizce küresel bir dildir. İkinci dil bizim medeniyetimizin dilidir. Arapça ile biz parasız olarak isteyen öğrencilerimize öğretiyoruz. Çünkü bu bizim coğrafyamızın dilidir. Uygarlığımızın dilidir. Üçüncü dilde aslında bu dil bizim şu anda konuştuğumuz dilin geçmişidir. Osmanlıcayı öğretiyoruz. Osmanlıcayı öğretmemiz demek tarihimizi bilmemiz demektir. Tarih, şunun için tarih bilmeliyiz. Tarih bugün bulunduğumuz noktayı tayin etmek içindir. Biz tarihi bilirsek bugün neredeyiz? Bugün nerede olduğumuzu iyi bilirsek geleceğe yönelik planımızı yaparız. Onun için Osmanlıca dilini de, yani Türkçenin eski halini de öğrencilerimize öğretiyoruz. Üniversitemiz dışa açık bir üniversitedir. Dolayısıyla biz başta coğrafyamız olmak üzere bütün dünyaya açık bir üniversiteyiz. Kampüsümüzde gelip görünce, özellikle öğretim başladığı zaman Afrika'dan, Orta Asya'dan, Avrupa'dan, Balkanlardan öğrencileri görürsünüz. Dolayısıyla bizim Batı üniversitelerle, Amerikan üniversiteleriyle anlaşmamız vardır.
Bu üniversitelerle öğrenci değişimi yapmaktayız. Öğrencilerimiz gerektiği zamanda belli evrelerde, belli dönemlerde bu üniversitelere gidip ortak diploma alma imkanına da sahipler.
Hocam,
Bununla şunu kastediyoruz. Amerika'da ne öğretiliyorsa, Finlandiya'da eğitim sistemi nasılsa biz de bunu yakinen takip ediyoruz. Üniversitelerimizde gelen diğer ülkelerin, yani Doğu ve Orta Doğu, Uzak Doğu üniversiteleriyle de irtibatımız var.
değerli hocam, bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi tabii bir yandan da adaylar tabii sizi dinliyorlar. Çok güzel anlatıyorsunuz ama özellikle sizin alanında uzman olduğunuz ekonomi finans alanında İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde İşletme Yönetim Bilimleri Fakültesi var. Bunu biliyoruz. Bu fakülteye ilişkin özellikle hocam işletmeyi seçecek öğrencilerin Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde işletme fakültesindeki farklılıklardan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet.
İşletme tercihi yapacak olan adaylar için.
Evet. Şimdi bizim tabii teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
8 tane üniversitemiz var. Bunlardan birisi işletme fakültesidir. İşletme ve Yönetim Bilimler Fakültesidir. Bu fakültede işletme bölümü, iktisat bölümü, uluslararası finans bölümü ve İslam ekonomisi bölümleri bulunmaktadır. Özellikle bizim üniversitemiz İstanbul'un finans merkezi olması konusunda iddialı bir kurumuz ve araştırma merkezlerimiz var. Bu araştırma merkezlerimizle biz İstanbul'u İslami finans veya faizsiz bankacılığın merkezi haline getirmeye çalışıyoruz. Burada siz fakülte eğitiminden sonra master ve doktora yapma imkanına sahipsiniz. Ve şu anda doktora konusunda bu konuda bizim üniversitemiz finans kuruluşlarında yönetici olan insanların devam ettiği programlar var. Ve dolayısıyla bunların doktora tezleri yakın bir gelecekte Türkiye'mizde yeni stratejilerin gelişmesine ortam hazırlayacaktır. Öte yandan eğitim fakültemiz tamamen Türkiye'nin geleceğine yönelik bölümlerden oluşmaktadır. Onun yanında Sağlık Bilimler Fakültemiz var.
Evet.
Bu Sağlık İnsan Bilimleri Fakültelerimiz var. Bunlar tamamen biraz önce de arz ettiğim gibi öğretimle birlikte eğitim içerikli, yani geleceğe yönelik uygulamaları da içeren programlar var. Şu bizim, evet.
Hocam Sağlık Bilimleri Fakültesinde Hemşirelik, sosyal hizmet, beslenme diyetetik var.
Evet.
Özellikle hemşirelik alanında okuyacak öğrenciler için ve sağlık yönetimi bölümünü seçecek öğrenciler için burada hazırlık sınıfı var mı veya doğrudan başlayıp öğrenci birinci sınıftan itibaren devam ediyor mu? Buradaki eğitim durumu nasıldır?
Şimdi tabii biz öğrencilerimizin bazı bölümler var İngilizce. Onlar için hazırlık bölümü yapıyoruz. Diğerleri doğrudan doğruya başlıyorlar ve bu konularda bu programları hazırlarken Türkiye'de ihtiyaç, ne alanda ihtiyaç var? Nasıl insan yetiştirmeliyiz? Mesela şu anda sağlık yönetimi bölümünü açtık bu sene. Hemşirelik bölümümüz var. Diyetle ilgili, insanın sağlıklı beslenmesiyle ilgili gıda bölümümüz var. Laboratuvarlarımız var. Hatta burada daha sağlıklı, daha doğal beslenmenin imkanlarına yönelik araştırmalar yapıyoruz. Bu araştırmaları bizzat hayatta da uyguluyoruz. Bu açıdan şunu belirtelim ki üniversitemizi tercih ederseniz ve bu bölümlerde derslere devam ederek başarılı, başarılı şekilde neticelendirirseniz size iş imkanı şimdiden önemli ölçüde önemli ölçüde iş bulacağınızı şimdiden müjdelemek istiyorum. Sebebi de şu, biz iş dünyasıyla iç içeyiz. Mesela biraz önce İslami finans konusunu söylediler, faizsiz bankacılık konusunu söylediler. Ben şahsen faizsiz bankanın özelliklerini anlatan bir hocayım. Ondan sonra dün de bankacılarla beraber sabahtan akşama kadar şu anda Türkiye'deki uygulamalar nasıldır, uluslararası uygulamalar nasıldır, onu anlatıyor ve tartışıyoruz. Dün katılım bankalarını temsil eden arkadaşlarla birlikte Malezya'da bu nasıl uygulanıyor? Malezya'dan gelen bir profesörle karşılıklı olarak bu konuları tartıştık. Bunun için size anlatıyorum. Belki teorik bilgiyi hemen hemen her yerde bulabilirsiniz. Aynı kitapları okutuyoruz. Ama bizim üniversitemizin bir farkı, biz uygulama ile teoriyi bir insanın iki ayağı gibi kabul ediyoruz. Teoriyi bilir, pratiği bilmezseniz hızlı koşamazsınız. Pratiği bilir, teoriyi yeterli bilmezseniz yine hızlı koşamazsınız. Bizim üniversitemizin temel vizyonu teori ile pratiği birleştirmek, reel dünya ile kitap içerisinde yazılanları ortaklaşa gençlerimizin bilgisine sunmaktır.
Bizim yurt imkanlarımız olduğu gibi biraz önce de arz ettim. Burslarımız da oldukça teşvik edici burslarımız var.
Hocam bursların devam koşulu ile ilgili bir detaylı bilgi verebilir misiniz? Çünkü kılavuzda yer alan YÖK tarafından onaylanmış burslar var.
Evet.
Vakıflar ayrıca kendi bünyesinde de burs verebiliyor.
Evet.
Bu burslarla ilgili kısa bilgi verebilir misiniz?
Şimdi biz ilk 5 tercihte bulunan öğrencilere verdiğimiz burslar var. Konuk evi burslarımız var. Ayrıca çalışma esnasında, yani öğrenciliğe devam ederken başarı gösteren öğrencilerimize burslarımız var.
Yani bir öğrenci tercih yapıp yerleştikten sonra burslu yerleşmese bile eğitim öğretime devam ederken başarısından dolayı burs alabilecek.
Evet. Yani başarısına göre de burs veriyoruz ve ilk tercih sırasına göre burs imkanımız var. Puan derecesine göre en yüksek bursumuz şu anda 3000 lira. Bu puan derecesine göre 750'ye kadar iniyor. İlave burs olarak da yurt bursu dediğimiz veya konuk evi bursu dediğimiz 450 liralık da bursumuz söz konusudur. Onun için bizim üniversitemiz öğrenci eksenli, merkezli bir üniversitedir. Biz üniversitemizin imkanları el verdiği ölçüde bursu da artırmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Hocam adayların sorusu var mı?
Evet.
Şu anda sanıyorum taban puanlarla ilgili dağıtıldı formlar.
Arkadaşlarımızın
Buna ilişkin soruları olan var mı? Adaylarımıza soralım.
geleceğimizin öğrencileri veya ülkemizin,
Eğitim fakültesinde tercih yapmayı düşünen aday var mı şu anda aramızda? İşletme fakültesi, hukuk var mı?
evet.
Hukuk.
Evet, hukuk fakültesi var, İslami ilimler var, eğitim fakültemiz var, sağlık bilimleri fakültemiz var.
Evet, ya da kararsız, grup kararsız olabilir şu anda. Peki hukuk fakültesi.
Şimdi düşünecekler arkadaşlar.
Burada şimdi şu çok önemli hocam. Üniversite adaylarına tercih, doğru tercih anlatırken tabii ki adayların bir bölüm seçmek, öncelikle okuyacakları bir bölümü seçmek, sonrasında da bu bölümü hangi üniversitede okuyacağımı seçmesi geliyor.
Evet. Evet. Evet, bölüm çok önemli tabii.
Dolayısıyla eğer buradaki adaylar bölümü belirlediyseler ve bu bölümü hangi üniversitede okuma konusunda şu anda işte bugünkü fuarda yakından görme fırsatı elde edecekler. O yüzden hocalarımıza merak ettiğiniz, yani kendi bölümünüz bu üniversitede varsa düşündüğünüz bölüm, en azından burs koşullarını, yurt olanaklarını, bursun devam edip nasıl devam edeceği konusundaki koşulları öğrenmeniz çok önemli. Bununla birlikte tabii ki öğrenci üniversiteyi eğer tercih etti ve yerleştiyse hazırlık sınıfını atlama var mı? Bu hazırlık sınıfını okumak zorunlu mu?
İngilizce ne oranda veriliyor? Artı kampüs olanakları nelerdir? Bu gibi soruları öğretim üyelerimize, hocalarımıza burada fırsat bulup sormanızda büyük yarar var diye söylemek istiyorum.
Evet, sorularınızı bekliyorum.
Bunun yanında tabii ki öğrencilerin tercihi yapacağı ya da seçtiği, düşündüğü üniversiteyi mutlaka yine standında, hocalarımız bu seminerden sonra standta bulunacak. Standta yakından sorma fırsatı bulsunlar. Bu çok önemli. Eğer imkanınız varsa da kampüsü mutlaka yerinde görüp ziyaret edin. Hocam kampüse geldiklerinde de sanıyorum orada yakından bilgi alabilecekler.
Şimdi efendim kampüsümüzde orta bahçe dediğimiz bir bahçemiz var. Bütün bölümlerin masaları var. Sizi orada ekiplerimiz, hocalarımız bekliyor. İkramlarımız var. Onun için istiyorum ki seçin seçmeyin ama mutlaka Sabahattin Zaim Üniversitesi'ni bir gezin. Görün benim kanaatim. Bölümlerin hepsini, 29 bölümümüz var. Onların hepsini saymadım. Söz gelimi mimarlık, iç mimarlık, elektronik, elektrik, elektronik gibi birçok bugün ülkemizin ihtiyaç duyduğu bölümler var.